Koku çok önemli. Yani kötü kokan, ağzı kötü kokan, işte affedersiniz koltuk altı kötü kokan bir insan otobüste karşılaştığımızda bütün günümüzü mahvedebiliyor. Ya da bir eve girdiğiniz zaman ağır bir koku varsa hani bir an önce ben buradan çıkayım, kurtulayım dedirtebiliyor.
İşte siz oraya kadar tanımlıyorsunuz. Benden sonrası, bende ise ondan sonra şöyle başlıyor. Bu neden kötü kokuyor?
Hmm.
Bana göre kötü koku yok çünkü. Bu neden kötü kokuyor? Bir şey bozulduysa kötü kokuyor. İnsan ter kokusu kötüleştiyse karaciğer yağlanmış olabilir, insülin seviyesi değişmiş olabilir, vücudunda oksijen seviyesi değişmiş olabilir.
Karaciğeri.
Yediklerinin dışın, yediklerinin dışında da kendinde bir sıkıntı olabilir. Bebekler farklı kokar, yaşlılar farklı kokar. Çünkü bunlar duygularla da doğru orantılıdır. Yıllar içerisinde düşüncemiz değişiyor. Kötü düşünen insan kötü kokar. Doğumun bir kokusu var, güzelliğin, öfkenin, aşkın, mutluluğun, yalanın. Örnek olarak kaç savaş hormonu, işte bir şeyle mücadele etmek, avlanmak, o şey zafer. Böbrek üstü bezi, beta endorfin salgılandığında farklı kokuyoruz. Kaygılıyken farklı kokuyoruz. Aslında eskiden beri bunları biz alıyorduk. Göçebeden, göçebe toplayıcı, avcı toplayıcı zamanından ama artık sanayi devrimiyle beraber bunları alamıyoruz. Çünkü çok fazla kimyasal kokuya maruz kalıyoruz ve artık da koklaşmıyoruz. Kendimizi dahi koklamıyoruz. Yani şu hareket, o ne yapıyorsun? Bir dakika, ter kokmaz. Ter oradaki bakteriyle birleşince kötü kokar.
Kokar.
Vücut terle konuşur. Vücut kokusuyla konuşur. Vücudun dili kokusudur.